Arkadaşlar şimdi size yeni aldığım Sujineng marka akülü budama makasından bahsediyorum. Kutuyu açalım beraberce. İçerisinde neler varmış? Bir adet makas kılıfı ve yanında yedek akünü koymak için ekstra bir kılıf var. Bir adet kullanma kılavuzu. iki adet batarya. Bir adet budama makasımız. Şarj adaptörümüz. iki adet de anahtar var. Bunlar da makinemizde bıçak değişim için kullanılacak anahtarlar. Şimdi akümüzü yerleştirelim. Yerleştirmeden önce akümüz on altı volt iki nokta altı amper yerleştirdik. Akümüzü yerleştirdikten sonra açma butonuna bastığımız zaman sinyal sesiyle beraber açılımı duyuyorsunuz. iki adet tetiğe bastığımız zaman açılım gerçekleşiyor. Tetiğe basılı tuttuğunuz zaman dar açılım gerçekleşiyor. Dar açılım yirmi beş milim ince dallar için, otuz iki milim geniş dallar için. Şimdi denememizi yapalım. Dar açılım. Gayet başarılı bir kesimi var. Biraz daha kalın dallarda deneyelim. Şu anki kestiğimiz dal tahmini yirmi milimetre civarında. Geniş açıyı alalım. Biraz daha kalın dallara başlayacağız. Şimdi burada otuz civarı çapı kesimi gerçekleştirdik. Şimdi ne kadar dibe yanaşabileceğini görelim. Kesim esnasında sıfıra yakın kesebiliyorsunuz. Daha önceki dönemlerde budama makasları bu şekilde kullanıyorduk. Şimdi birazcık teknoloji gelişmesiyle birlikte akülü şarjlı makaslar kullanılmaya başladı. Amacı daha seri kullanım, zamandan kazanmak ve bunu kullanan arkadaşlar biliyordur. Ellerimizin, parmaklarımızın içleri patlıyordu. Ama bununla beraber sadece bir parmak dokunuşuyla bu hareket gerçekleşecek. Umarım biz de iyi günlerde kazasız belasız kullanırız. Ekstradan da parmak okuyucu özelliği var. Bunları bir de ağacımızda deneyelim kesimi.
Rahatlıkla kesebiliyoruz. İnce dallarda da her türlü rahatlıkla kesim yapabileceğimiz bir dallar. Gördüğünüz gibi gerçekten kullanışlı bir ürün. Tavsiye ederim şimdiden sizlere de.